Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine World of Warships oynuyorum. Yine klan maçı atıyoruz. Bir Türk klanına konuk oldum. Hemen önümdeki Volcanic Gamers nickli arkadaşın klanı bu. Kendisi bir YouTuber. İsmi Volkan Oyunda. E, Twitch'te Hancock adıyla yayın açıyor. Klanın ismi de oradan geliyor. Süper gemi Patrie'yi komuta ediyoruz. Bu geminin komutasını alana dek de neler çektik Allah biliyor. E, bundan önceki birkaç oyunda mağlubiyet aldık. E, takımda ipler çok gergin. Şu an hepimiz bir Steam komünitesinde sesli konuşmadayız aslında. Oyunu canlı kaydetmek isterdim. Ama e, çok mümkün değil bu. Yani hem e, küfür artı on sekiz konuşmalar olabiliyor. Hani bunu geçtim. Bunu bipleyebilirim ben e, edit yaparken. Ama e, mikrofon kalitesinde de çok büyük sıkıntılar var. Yani mikrofona tıslamalar, üflemeler çok fazla oluyor. Yayıncı arkadaş da zaten bundan çok müzdarip. O yüzden e, bas konuş özelliğini açtırıyor arkadaşlara. Yani çok uygun değil. Bu gemiyi komuta etmek için çok büyük mücadele verdiğimizi söylemiştim. Onu biraz anlatayım. Yani bundan önceki maçlarda çok bariz hatalar yapıldı. Bireysel hatalar. O yüzden oyuncular birbirlerine karşı çok bilenmiş durumda. Buna ben de dahilim bu arada. Yani ben genelde misafir olduğum klanlarda hani çok sesimi çıkarmam. Kendi işimi yaparım. Ama hani çok gereksiz tartışmalar ve çok haksız kişiler olunca ben de tartışmada taraf tutuyorum. E, normalde Battleship'i yayıncı arkadaş oynuyordu Satsuma olarak. E, sonra bir Azeri arkadaş var. Şu an Guden Lüvo oynayan Azeri arkadaş. O oynamak istedi. Yani bir el deneyeyim ben dedi. Çok iyi oynuyorum dedi. Tamam dediler ona. Sonra o olmadık şekilde battı. E, arkamdaki Yoshino oyuncusuyla e, kavgaya tutuştular. Onu yahşi oynamamakla suçladı. Haklıydı da çocuk. Yani objektif olmak gerekirse. Sonra ondan sonra Yoshino oyuncusu e, Satsuma'yı almak istedi. Ben orada yok dedim. Olmaz dedim. Hani o kadar da fazla olur dedim. Ben alacağım dedim. Hani dediğim gibi normalde misafir olduğum klanlarda hiç böyle bir şey yapmam. Ama yani bir tane Battleship seçebiliyorsunuz. yedi tane gemi arasından sadece bir tane. Ve onun da iyi oynayan birinin elinde olması çok önemli. Öbür türlü maçı kazanma şansınız yok zaten.
Evet, maçın başında bir yine telsiz hatası oldu. Yoshino C kepine doğru gidiyordu. A'ya çağrıldı. Şu an maçın ilk beş on dakikasında hiçbir hasar vuramadan e, yer tutmaya çalışacak. Ben de B B ile ilk maçım olduğu için biraz agresif şekilde öne basacağım. E, Volkan'a, yayıncı arkadaşa şu Salem'i spotla. Yani Salem'den ziyade aslında e, o adanın dibindeki pozisyonu spotla demiştim. Şu an oradaki gemiyi silmek istiyorum. Ve e, güçlü bir mesaj göndermek istiyorum. Hani Battleship böyle de oynanır diye bir mesaj göndermek istiyorum. Ahmet Kaya'nın e, bir konseri vardır. Bağlama böyle de çalınır diye. Ruhi Su'yla bir atışması vardır onun. Ruhi Su onun e, bağlama çalışını beğenmez. Katır Teper gibi e, bağlama çalıyorsun der. E, Ahmet Kaya da konserine böyle bir isim verir. Bağlama böyle de çalınır diye. Ben de e, biraz agresif oynayacağım ve Battleship böyle de oynanır diye bir mesaj göndereceğim. Konuk olduğum klana. Radar'a girdik maalesef. Yani Salem'in çıkacağı varsa da çıkmaz artık. Biraz daha öne basmamız gerekecek. Ama öne basmak için de main'e yan vermemiz gerekecek. Yani dediğim gibi biraz agresif oynamak istiyorum ve bu riski alacağım. Yani otuz kırk K vursa bile problem değil. Evet, main ateş etti. Bize de açısı iyi. Ben de onu ateş ediyorum. İyi, yirmi K yedik. Çok bir şey yemedik. Bakalım biz ne kadar vuracağız. on beş K vurduk. Daha fazla bekliyordum ama çünkü açısı çok iyiydi. Kapattı açısını. Şimdi Salem'e döndüm. Yani öne doğru basarsa bizim oradaki dört gemimiz alır. Sabit durursa ben alırım. Henry üzerimize çift yangın çıkardı. Ölçtüm, biçtim. Salem'e atışımı yaptım. Bakalım ne olacak. Çift köşk. otuz altı K vurduk. Salem'in belini kırdık. Ve Tudenlio da tamamladı. Şimdi hemen önümdeki küçük adanın sağına geçeceğim. Moskova'nın bana ateş etmemesini sağlayacak bu. Ve Henry ile oynayacağım. Bir yandan da sağımdaki Marceau ve Demoyne'a öne doğru basmalarını söylüyorum. Marceau'ya gel Moskova'ya yolo at diyorum. Demoyne'a da öne bas diyorum. Biz şimdi Henry ile meşgul olalım. Henry'ye bir atış yaptım ama yani toplar nereye gitti hiç farkına bile varmadım. Kara delikte yok oldular herhalde. Kara delik yuttu onu, onları.
Sıkıntı yok. Reload'umuz zaten yirmi üç yirmi dört saniye. Henry'e çok rahat hasar vururuz. Ki ilk denk getirdiğimiz salvoda yirmi beş K gibi bir hasar vurduk. altı deliş. Yani Patrie'nin özelliği bu zaten. Hem, e, çok isabetli şekilde hasar vurabiliyor hem de reload'u çok kısa. Tabi oynaması da çok zor bir gemi. Özellikle H E spamına karşı hiç dayanmıyor. Burada Marceau'ya biraz, e, bağırıyorum. Yani yola atmak için senin benim arkamdan gelmen lazımdı. Niye adamın görüş açısına girip torpido atıyorsun diyorum. O da bana kızıyor. Bana niçin flame atıyorsun diyor. Bir yandan da Demoin'e kızıyorum. Sana öne bas demiştim ben. Niye basmıyorsun diyorum. Yani ortalık çok gergin. Bunu canlı kaydetmediğim çok iyi olmuş. Yoksa benle ilgili duygu ve düşünceleriniz de değişirdi. Ama maçtan sonra Marceau'dan özür diledim. Yani maçın, e, gerginliği esnasında olabilecek şeyler bunlar dedim. O da anlayış gösterdi zaten. Genç bir kardeşimiz. Evet, yani agresif şekilde girdik. Takım arkadaşlarımıza da <laughs> agresif davranıyoruz ama burada üç tane gemiyi batırmış olduk. Şimdi Marceau B'yi kepleyecek. Demoin'le ben de A'ya doğru basacağız. Maçı zaten çok büyük oranda kazandık. Buraları hatta hızlandırmamızda bir base yok. Evet, Patrie'nin iyi özelliklerinden bahsettim. Yani dört yüz otuz milimetre topları overmatch vurabiliyor kruvazörlere. Ve reload'u da çok iyi. yirmi beş saniye. Ama bir özelliği var ki bu geminin dayanıklılığını dibe vuruyor. O da, e, güvertesinin otuz iki milimetre olması. Güvertenin baştan başa otuz iki milimetre olması. Yani belirli yerlerinin değil. Bu da demektir ki H E mermilerine karşı çok dayanıksız. Güverteye isabet eden H E mermiler kırılmıyor. Size tam deliş hasarı vuruyor. Bu da bu geminin erimesini sağlıyor. O yüzden fokus yediğiniz zaman dayanması hiç mümkün değil bu geminin. Sisin içerisinde bir Worcester gördüğünüz zaman mesela kesinlikle kaçmanız lazım oradan. Tek siste bile alabilir sizi. Ki bu klan sezonunda herkes Jacksonville oynuyor. Jacksonville'in bir de, e, özel savaş talimatı var. Deliş gücünü artıran. Yani öyle bir şeye denk geldiğiniz anda, e, kesinlikle yaklaşmamanız gerekiyor. Tanklayamıyorsunuz çünkü.
Ortaya vardık.
À tous les bâtiments, concentrez le tir sur la cible.
Annapolis'i görmüştük.
Croiseur ennemi envoyé par le fond.
Kendisine bir köşk isabeti attık ve batırdık. Öne doğru basmaya devam ediyorum. Main ilerliyor ama çok bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Bu haritada zaten minimap'e bakarsanız B ile C arasındaki mesafe çok yakın. A cap'i çok uzakta kalıyor. Yani çoğu klan çok yanlış şekilde e, A'dan sürüyor battleship'lerini. Şu adaların arkasından dümdüz bastırıyor. Battleship'i hasar alırken diğer gemilerin arkadan basıp oyunu çevireceğini düşünüyor. Ama bu taktik yani patates taktik. Biz bunu yapmadık.
Boost des moteurs activés.
C'den B'ye çıktık. İki tane kepeyle geçirdik. Şimdi düşmanı sadece bir çizgisine hapsettik. Haritanın yüzde doksanı bizim kontrolümüzde. Onlar sadece yüzde onluk kısımda ki biz orada da varız. Yoshino o kısımda. Ve böylece çok kolay bir şekilde kazanmış olduk. Evet, kısa bir maçtı bizim için. Zaten maçın başında Salem'e vurduğumuz sitadellerle çok büyük oranda galibiyeti garantiledik. Diğer tarafı da hızlı temizleyince galibiyet kaçınılmaz oldu. Bir sonraki maça geçelim. Bu sefer de rastgele savaşta nasıl bir performans verecek Patrie onu görelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine Patrie ile rastgele savaştayız. Sağ tarafa doğru gidiyorum mecburen. Aslında gitmeyi hiç istemiyorum. Çünkü bu bir C V oyunu. Ve C V az önce bizi spotladı. Yani bizi tekrar spotlayacak. Hem sağdan hem soldan ateş yiyeceğiz. Ve bize de fokus olacak. Çünkü etrafımızda bize uçaksavar desteği verebilecek hiçbir gemi yok. Ama yine de Ahmet Kaya'nın bir şarkısında dediği gibi gidilmesi zor yerler var, gidilmesi gereken diyorum. Ben de D'ye gitmezsem kimse gitmez diyorum. Oyunu kazanmak için D'ye doğru gidiyorum. Bu arada Stalingrad'a güzel bir açılış salvosu vurduk. Yani birkaç tane daha siteler beklerdim ama yapacak bir şey yok.
Boost des moteurs activés.
Uçak gemisi bize geliyor. Republic ve Stalingrad da bize sıkıyor. Şimdiden ağır hasar almaya başladık bile.
Torpille à bâbord.
Bir de Shinano'nun torpidolarını yiyeceğiz. Shinano oyuna yeni eklendi. Japon uçak gemisi. Japon torpidoları zaten çok ağır hasar vuruyorlar. on beş K yedik burada. Ve hala da saldırmaya devam ediyor. Bunlardan yırttık.
Güzel.
All forces, capture that area.
D'deki D D Division'da zaten rakip D D'yi çekti. Buradan artık ilerleyebiliriz. Ama temkinli bir şekilde. Çünkü Jacksonville var. Ne kadar kuvvetli olduğunu bir önceki maç söylemiştim zaten. Bu maç göremeyeceğiz herhalde bunu. Çünkü kendisini batırıyorum diye hatırlıyorum ama e, klan savaşlarının dinamiği zaten farklı oluyor. Jacksonville'in önünde genelde sis basan bir Amerikan D D'si oluyor. Gearing oluyor mesela ya da Sherman oluyor. O yüzden bu maç bir gösterge değil. Stalingrad yine yan veriyor. Yani açısı iyi ama mesafe çok uzun. Mesafe uzun olunca da zaten açısını kapatabiliyor. Sadece bir tane aşırı deliş vurduk. Yavaş yavaş yukarıya doğru tırmanacağım. Bu oyunun C V oyunu olmasının şöyle bir manası var benim için. Ee, savaş görevlerinden bir tanesi C V batırmak.
Concentrate fire on the designated target.
Denk gelmişken ve e, elimin altında Patrie gibi bir gemi varken C V'yi batırmak istiyorum. Bu da benim ileriye doğru pushlamam gerektiği anlamına geliyor ama dediğim gibi yani dört beş tane geminin arasına girmenin de hiçbir manası yok. Temkinli bir şekilde yukarıya doğru gideceğim. Gemi batırdıkça zaten yukarıya doğru çıkmamız kolaylaşacaktır. Bu arada Republic açısını düzeltiyor bize karşı. Bu açılarda tam deliş vuruyor genelde Patrie'nin topları. Evet. Republic'i de batırmış olduk.
Cuirassé ennemi coulé.
Stalingrad yani hep yan veriyordu bize. Hiç bir taneden fazla köşk yemedi. Hiç böyle sağlam bir hasar vuramadık. Böyle otuz kırk K gibi. Ama bu sefer Citadel vurmamıza da gerek kalmadan herhalde batıracağız derken batırdık.
On a détruit un croiseur ennemi.
Gayet iyi oldu. Satranç tahtasından bir taşı daha elemiş olduk. Biraz hareket alanı kazanmış olduk. Jacksonville bizim D D'leri ateş ediyor. Yukarıya doğru dönecektir. Biraz daha yukarıya atıyorum o yüzden. Dönüyor ama çok mu geç artık? Evet. Kendisine yirmi iki K gibi çok temiz bir hasar vurduk.
À tous les bâtiments, concentrez le tir sur la cible.
Ona konsantre olun diyorum. Onu batırın diyorum.
Evet, D D'lerden biri aldı onu, Sherman. Yalnız D D'lerimiz çok korkusuz. Yani ikisi de hiç korkmadan ateş ediyorlar. Bu oyunda e, yani D D oynayanlar genelde e, en e, yetenek garibanı olan kesim herhalde. Özellikle Shimo oyuncuları. Yani spota girdiklerinde bile ateş edemiyorlar. Böyle e, far görmüş geyik gibi kalıyorlar. Bizimkiler onlardan değil. Bu da benim çok hoşuma gidiyor.
Feuer auf gegnerisches Kriegsschiff konzentrieren.
Yani yanınızda oyunu bilen, oyundan anlayan kişilerin olduğunu bilmek bambaşka bir güven duygusu. Siz de kendiniz gibi oynayabiliyorsunuz o zaman. Bu arada beş tane gemi batırdık.
Alle Stationen, Feuer auf das Ziel konzentrieren.
Bizim uçak gemisi batmış. Ne ara battı, nasıl battı bilmiyorum. Ama maç şu an bizim lehimize. Bakalım böyle kalacak mı?
J'ai besoin de données de reconnaissance.
Çünkü bu oyun World of Warships. Hiçbir şey belli olmuyor burada.
All stations requesting fire on the designated target.
Rupre'ye atacağım. Aslında e, Los Andes için
Bien joué, commandant. Bien joué, commandant.
tutuyordum atışımı. Ama spota girmedi. Bunun da sebebi bizim Brest'in sağ tarafta kafasını kuma gömmesi. Yani adanın arkasına geçmiş, ne kimseyi görüyor ne kimseye ateş ediyor. Yani zaten Nick'i X X X altmış dokuz Evil altmış dokuz X X X. Yani benim bu oyunda e, patates oyuncu nickleriyle ilgili bir gözlemim var. Yani W varsa bir kere nickinde zaten muhtemelen e, Polish bir oyuncudur. Polonyalı bir oyuncudur. Patatestir. E, bir büyük bir küçük harfle yazıyorsa yine patatestir. Nickinde sayı varsa yine patatestir. Yani bu arkadaş <laughs> e, tüm falsoları sağlıyor. Oyun stilinden de belli. Yani Los Andes'in üstüne basmadı basmadı. Şimdi dibine girince ikincilerinin önüne attı kendini. Bir de sanırım çarpmaya çalışacak. Birine ram atmaya çalışmak da arkadaşlar yani yüzde seksen e, patateslik alametidir. Yani bunun gerekli olduğu yerler vardır. Sizin lehinize olduğu yerler de vardır. Yani siz mesela yirmi K canınız vardır. Rakip altmış K'dır, yetmiş K'dır. Evet, bunu yaparsınız. Ama yani sırf ben remleyeceğim diye sağlıklı geminizi çöpe atmak cidden patateslik alameti.
Los Andes bu arada çok akıllı. Benim onu yan gördüğümü biliyordu. O yüzden basmadı. Adanın arkasından yükseğe doğru atmak zorunda kaldım. Ve istediğimiz hasarı vuramadık. Brest'in ne kadar patates bir oyuncu olduğunu zaten anlamıştık. Los Andes'e drive-by yapmaya çalıştı. Yani bir battleship drive-by'da ona herhalde bir dört beş tane köşk vurdu. Çok daha rahat manevra edebiliyor olmasına rağmen. Şu Los Andes'i batırmak istiyorum. D D'lerimiz de ateş ediyorlar. O battıktan sonra zaten uçak gemisine gitmek önünde hiçbir engelimiz kalmayacak. Yılan gibi süzülüyor. Sağa doğru dönecektir herhalde. Ona göre atıyorum. Evet, dönerken toplarımız yakalıyor onu. Üçüncü kilimizi aldık. Şimdi artık basabiliriz. Önümüzde pek bir engel kalmadı. Gemilerde hala yediye beş üstünlüğümüz var. Bu da iyi bir şey. Puanlarda da öndeyiz. Derken altıya beş oldu. Ziyanı yok. Çünkü önümüz açık.
Boost des moteurs activé.
Bu arada önümüzde bir sis görüyorsunuz. O uçak gemisinin sisi. Shinano'nun sisi. Ee, onun dive bomberları sis basabiliyorlar. Ve gayet de uzun sürüyor. Yani bir D D sisi kadar sürüyor hemen hemen. Ve sisini epey de uzatabiliyor. Ve Shinano ikincileri de iyi olan bir gemi. Çünkü gövdesi Yamato gövdesi. Yani yapılır mı bilmiyorum. Bir denemek lazım. Ama sisle ikincil verilmiş bir Shinano'yla kepin ortasına dalıp gemileri alabilirsiniz. Bunu düşük seviyelerde Graf Zeppelin yapabiliyor. Kendi sisini basamıyor tabii ama ikincileri çok iyi olduğu için Division olduğu kişi hasar vurmuyor. Bir Vampire gibi işte ya da işte Gearing gibi sisi uzun olan biri sis basıyor. Ve Graf Zeppelin ilerliyor. Böyle değişik taktikler yapılabilir bu gemiyle de belki. Ama yeni bir gemi olduğu için tam bilmiyorum. Aslında elimde biraz e, çelik de var. Bu gemiyi almayı düşünebilirim.
Alerte incendie.
Geldi bize yangın çıkardı ama problem değil. Yani yetmiş yedi K can havuzumuz var. Önümüzde bir tek Ruprecht kaldı. Onun da bize bir şey yapabileceğini sanmıyorum.
Nous avons détecté un sous-marin ennemi.
Sektirme bombalarıyla geliyor. Sektirme bombaları A P. Sadece bu gemide olan bir özellik bu. O da bakalım iyi hasar veriyor mu?
Moteur désactivé.
Bize saldırmadı. Bize sitadel atamaz herhalde.
Moteur est à notre portée.
Delişine kadar bilmiyorum ama sanırım daha çok e, ağır kruvazörlere karşı etkili. B B'lere de vuruyor ama her B B'ye vuramıyor diye biliyorum. Bize vursa da muhtemelen sitadel olmaz. Deliş hasarı olur. Çünkü Fransız gemileri e, yakından sitadel yemiyorlar. Çok uzaktan ateş etmeniz lazım sitadel vurmak için. Biz Republic'e mesela yirmi kilometre öteden vurduk. E, Alman gemileri de bu şekilde. Großer Kurfürst ya da Mecklenburg. Çünkü bunların e, zırhları boşluklu zırh. Arada boşluk var. Spaced armor diyorlar. Yakından yemiyor o yüzden. Shinano'yu batırmak istiyorum. Ama ateş etmiyorum. Arka topumun da yüklenmesini bekleyeceğim. Çünkü ön toplarla batıramazsam Sherman alacak onu. Arka toplarımı da hemen hızlı şekilde ateşleyebileceğim bir zamanda ateş ediyorum. Ön topları gönderdim. Arka topları da gönderdim. Ön toplar batırmadı maalesef ama arkada hala bir salvomuz daha var. Bununla batırdık. Görevimizi de tamamlamış olduk. Gayet iyi oldu bu. Şu torpidolardan da yırtarsak oyun zaten bitmiş olacak bizim için. Evet. Buraları artık hızlandırabiliriz. Pek kayda değer bir şey olmayacak oyunun geri kalan kısmında. D D'lere şukunuzu verdim diyorum. Fena oynamadılar çünkü. Ateş etmekten çekinmediler. Daha önce de bahsettiğim gibi nadir olan bir şey bu. Genelde D D'ler hasar almadan hasar vurma peşindeler. Ve hep gizli kalmak peşindeler. Bu arkadaşlar korkusuzca ateş ettiler. O yüzden artı birlerini verdim. Puanları yine ters gösteriyor oyun. Replay dosyası olduğu için. Yani bazı haritalarda yapıyor bunu. Her maç olmuyor ama çözemedim ben de. Wargaming de çözemedi herhalde. Update gelmesine rağmen bu sorun hala devam ediyor. Puanlar ilerlerken kanalla ilgili de birkaç bilgilendirme yapayım. Noel tatiline girdik. Ecnebi bir memlekette yaşadığımı zaten kanalı takip edenler biliyordur. O yüzden bu aralar biraz vaktim olacak. Ee, biraz daha sık video atacağım.
Başka klan savaşı videoları da gelecek. O yüzden takipte kalın diyorum. Eşinize dostunuza da takip ettirin. Biraz büyütelim artık şu kanalı. Hala bin aboneye ulaşamadık. Bu bizi çok derinden yaralıyor. Puanımız bin olmak üzere ve maçı kazanıyoruz. Evet, iki yüz altı K gibi gayet iyi bir hasar vurduk. dört gemi aldık. Ne yazık ki Ruprecht'i batıramadık. O yüzden Kraken gelmedi. Ama problem değil. Takımda birinciyiz. Yoshino ikinci olmuş. D D'ler de üst taraflarda. Gayet iyi. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.